Nazarsız bekleyiş artık son bulsun. Bengisu kabul et yadigarımı. Gurbete düğümlü sıla kurtulsun. Dindir bu bitmeyen ahuzarımı. Ulu bir mevsimde müjdemi bekle. Latif ezgilerle kur düşünceni. Tozlanmış maziye üfle hevesle. Asude bir akşam hatırla beni. Aşkın hazzı sarsın duygularımı. Nurun gölgesinde karanlığı yak. Unuttur gelecek kaygılarımı. Sultaniye gaha kendini bırak. Nemli gözlerini kaçır aynadan. Islatma kardelen güzelliğini. Mahzun zamanların hatırasından ağır bir ritimle uğurla beni.